İstanbul'un Büyükçekmece'sinde toprağın altında saklı bir sığınak, Sancaklar Camii. Bu yapı alıştığımız camilerden çok farklı. Ne devasa bir kubbesi var ne de gösterişli minareleri. Onun yerine toprağın dokusuyla bütünleşmiş, derin ve sade bir atmosfer sunuyor. Mimari bir cesaret örneği olan cami sizi adeta modern bir mağaranın içine çekiyor. İçeride süsleme yok, sadece brüt beton ve doğal taşların yalın güzelliği var. Gün ışığı bile kıble duvarındaki yarıklardan süzülerek mekanı aydınlatıyor. Sancaklar Camii gösterişten uzak duruşu ve mimari felsefesiyle uluslararası beğeni toplamış, gerçekten eşsiz bir ibadet mekanı. Kırşehir'de bulunan Hamidiye Camii, içine adım attığınız anda sizi başka bir dünyaya taşıyor. Burası, Bakara suresinden ilham alınarak adeta bir cennet bahçesi gibi tasarlanmış. Caminin duvarlarında yükselen ağaç resimleri, tavanındaki gökyüzü ve bulut figürleri ve mihraptaki şelale detayı size içeride değil de yemyeşil bir doğanın ortasındaymışsınız hissi veriyor. Klasik cami süslemelerinden uzak duran bu özgün tasarım sadece ibadet edenleri değil, gelen herkesi derinden etkiliyor. Hamidiye Camii sadeliğiyle ve içindeki doğa temalı sanatıyla Kırşehir'in gizli kalmış bir hazinesi gibi. Gazimağusa'da zamana meydan okuyan Lala Mustafa Paşa Camii çarpıcı bir dönüşümün simgesi. Aslında burası on dördüncü yüzyılda inşa edilmiş etkileyici bir gotik katedraldi. Osmanlı fethinden sonra camiye çevrilen yapı, gotik mimarinin ihtişamını İslami öğelerle birleştiriyor. Yüksek kemerleri ve vitray pencereleri hala dururken eklenen minaresiyle farklı bir kimliğe bürünmüş. Lala Mustafa Paşa Camii, geçmişin izlerini taşıyan benzersiz mimarisiyle Kıbrıs'ın en dikkat çekici yapılarından biri. Erzincan'ın kalbinde yükselen Terzibaba Camii, geleneksel mimarinin sınırlarını zorlayan modern bir şaheser olarak karşımıza çıkıyor. Yapıya baktığınızda ilk dikkatinizi çeken, gökyüzüne saplanmış hissi veren, o alışılagelmişin dışındaki kılıç formlu minareleri oluyor. İç mekana adım attığınızda ise aydınlığın kucakladığı ferah bir dünya sizi karşılıyor. Çevreleyen cam duvarlar sayesinde dış dünya içeri süzülüyor. Erzincan'ın o görkemli coğrafyası adeta ibadet alanının bir parçası haline geliyor.